Yeniden merhaba. Çanta videomuzun beşinci kısmına, son kısmına hoş geldiniz. E, bu kısımda çantamızı ben e, tamamen ördüm. E, diğer videolarımızda şu desen kısmını anlatmıştık diğer dört videomuzda. Bu son videomuzda da bakın e, yükselttim. E, bu kadar derinlik benim için yeterli. Şimdi bunu e, buna kulp takacağız e, ve ağzına bağlama yeri oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız? Hemen tarifine geçmek istiyorum. Ben daha önce e, diğer kulbumu hazırlamıştım ama şimdi sizlerle uzun kulbu yapmak için e, ne yapmamız gerekiyor? Hemen onu detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şöyle kenara alalım. E, bakın ben kulbumu yaparken e, içeri gizleyeceğim için ve düğüm atarak çıkmasını istemediğim için öncesinde böyle on beş yirmi tane zincirle başlıyorum kulpu yapmadan önce. Şimdi e, tabii siz bunu dikebilirsiniz. Yani bu zincire gerek kalmayabilir. Siz bunu dikebilirsiniz. Yahut bir demir metal e, parçayla da çantanıza bunu tutturabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış ama ben sadece e, ip kullanarak yaptığım için başka bir materyal kullanmayacağım. Bu yüzden zincir çekerek, içeride düğümleyerek e, yapmak istediğim için burada on beş yirmi tane tahminen böyle bir zincir çekeceğim. Yani çantamın e, dışarı çıkmaması için, kulpunun örgüden dışarı çıkmaması için bu düğümü oluşturmak için şöyle on beş yirmi tane zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra bakın on beş yirmi tane zincir çektim. Ee, bir tane zincir bırakıyorum burada. İkinci zincirimin boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. Tekrar bir alt zincirimizin boşluğundan batıp tekrar bir ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde üç tane ilmek oluşturuyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde üç tane ilmek oluşturdum. Şimdi tığımı başına doluyorum. Bir ve ikinciyi birlikte çekeceğim. İkisini birlikte çekeceğim. Çıkartacağım ilmeğimi. Tekrar başına dolayacağım. Ve geri kalan iki ilmeği de içinden çekip çıkaracağım. Sonra örgümü ters çevireceğim. Bakın şurada, şuraya batacağım hemen. Şuradaki boşluğa batıyorum. Onun altındaki olan boşluğa da batıyorum. Bu şekilde tekrar üç tane ilmek edindik. Tığımızın başına doluyoruz. Yine ikisini birlikte çekeceğiz. Tekrar başına doluyoruz. İkisini birlikte çekeceğiz. Tekrar kulbumuzu dönder, döndüreceğiz. Bakın şurada iki tane yerimiz oluştu. Görüyorsunuz değil mi? Döndürdüğümüzde iki tane yer göreceksiniz. Tığımızı buradan geçiriyoruz. Bu iki boşluktan geçiriyoruz. Tekrar başına dolup ikisini birlikte, tekrar başına dolup ikisini birlikte çekiyoruz. Tekrar döndürüyoruz. Yine bakın iki tane boşluk oluştu. Tığımızı buralardan geçiriyoruz. Bu şekilde ikisini birlikte, tekrar ikisini birlikte çekerek, döndürerek e, bu kısımlara, şu iki boşluklara batarak ve döndürerek kulbumuzu bakın bu şekilde oluşturuyoruz. Ben daha önce de yapmıştım. Şöyle net bir şekilde göstermek gerekirse yakından. Bakın kulbumuz bu şekilde. Ben şimdi bu ikinci e, kulpu da tamamlayacağım.
Evet, kulpumu tamamladım. İkinci kulp-, kulpumu da yaklaşık, e, benimki bir metreye yakın, e, kulpumun ölçüsü. Bu ölçüde tamamen size kalmış. E, uzunluğunu ne kadar istiyorsanız eğer, e, kulpunuzun uzunluğunu o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bitme kısmına geldim bakın. E, ördüm, bitirdim kulpumu. Şimdi burada da yine yani başlangıçta yaptığım on beş yirmi tane zinciri bu son kısımda da yapacağım. E, çünkü iki taraftan da bağlamam gerekecek, tutturmam gerekecek. O yüzden, e, başlangıçta yaptığım, e, zincir olayını yine kulbun sonunda da gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi şimdi zincirimi çekip ipimi keseceğim. Bu kadar yeterli benim için. Şimdi ipimi keseceğim ve, e, tutma kısmını yapacağım şimdi. Tutma kısmını yaparken de yani, e, sırt çantasında bulunan o tutma kısmını da yaparken yine aynı teknikle yapacağım. Başlangıçta yine on tane zincir çekeceğim. Dediğim gibi bu zincir sayısı tamamen size kalmış. E, düğüm yapmak için ben bu zincirleri kullanıyorum. Ama siz, e, daha farklı bir yöntemde kullanabilirsiniz. Yine aynı kulp yapımında gösterdiğim nasıl yapıyorsak tutma kısmını da daha küçük yapacağım. Tutma kısmını kulbu yaparken. Ben bu şekilde döndürerek bu şekilde örüyorum kulbumu. Bu da, e, tutma kısmı olacak, e, kulbumun. İkisini hazırladım. E, bu kısa kulpumu da hazırlayıp, e, diğer aşamaya geçelim. Evet, şimdi kısa, e, kulpumu da hazırladım. Gördüğünüz gibi başlarda, e, zincirler bırakarak kısa, e, kulp kısmını da tamamladıktan sonra şimdi örgüm, e, çantamın derinliği benim için, e, bu kadar yeterliydi. Şimdi buradan ipimi kestim ve gizlememi yapacağım. Bakın burası gizleme noktamdı. İpimi çıkartacağım gizleme noktasından. Şuradan, şu, bakın şu kısımdan gizleyeceğim. Yani şurada şuradan şöyle yapmam gerekecek. Ve bunu da şu aralardan sıkılayacağım. Kalan kısa ipimi çıkmasın diye. Silikonla da yapıştırabilirsiniz. E, tam emin olmak isterseniz eğer hani çıkmayacağından bunu silikonla da yapabilirsiniz. Yahut elinizle dikebilirsiniz. Ama ben bu şekilde gizlemek benim için yeterli oluyor. Bakın bu şekilde gizledik. Şimdi, e, çantamı, e, öndeki motifler düzgün gelecek şekilde bakın şu şekilde yapacağım.
Böyle yanlardan ortaya doğru birleştirerek şu görüntüyü vereceğim. Bakın bu şekilde toplayacağım. Bu tamamen göz kararı. Ben bunu sayarak yahut başka bir şekilde belirlemiyorum. Elimle göz kararı şöyle düzgün ön, ön motifleri bu şekilde gelecek şekilde birleştiriyorum. Şimdi burada çantamızın püskülünü yapacağım. Püskülünü beyaz ribbon ipten de yapabilirsiniz. Fakat ribbon iplerin şöyle bir özelliği var. Bu kullandığım mat ribbon ipler, ipler püskül yaptığımızda çok fazla dışarı dağılıyor. Çok etrafı kirletiyor. Kullanırken de çok kullanışlı olmuyor. O yüzden ben ince beyaz penye ip kullanacağım şimdi. Bu arada daha önce hazırlamış olduğum e, siyah çantayı da göstermek istiyorum. E, bunun boyutu e, lila çantamdan e, daha uzun. Dediğim gibi şu uzunluk kısmı, e, derinliği tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi ben e, penye ip kullandım püskülünde ve e, bağlama noktasında. Şimdi bu bağlama noktasını yapacağız sizlerle. Böyle ekrana sığdırmaya çalışıyorum bu arada. Şöyle kulplarımızı da göstermek istiyorum bakın. Siyah umarım belli oluyordur. Kulpları da bu şekilde çantamızın. Bağlama noktalarımız da buralardan olacak. Evet, ekrana sığdırmaya çalıştım fakat e, az buçuk anlaşılmıştır. Şimdi şu e, beyaz püskülümüzü yapacağız. Dediğim gibi ribbon ipten, ipten de kullanabilirsiniz. Ama daha sağlıklı kullanışlı olmasını istiyorsanız e, penye ipleri tercih edebilirsiniz rengine uygun. Şimdi şöyle lila çantamızı yanımıza alalım. Ben e, daha önce zincir çekmiştim. İnternetten getirdiğim bir ipim vardı. Çok da e, memnun kalmadım. E, ama mecbur bir şekilde kullanmam <laughs> gerekiyordu. Bu çantaya nasip oldu bu ipi kullanmakta. Evet, bu şekilde göz kararı zincirimi çektim. Şimdi çantamı ölçeceğim. Bakın çantamı katlayacağım noktalarını belirledim çantamın ve şöyle ipimi etrafından geçirerek bakalım. Evet, birazcık fazla olmuş, sökebilirim aslında. Tahminen e, altmış yetmiş tane zincir yeter. Ama dediğim gibi ipinizin kalınlığı, inceliği de çok önemli. Evet, benim için bu kadar yeterli. Şimdi ben e, çektiğim zincirden ipimi keseceğim. Şuradan keseceğim. Sıkıladıktan sonra şöyle bir kağıt parçası alacağım. Bu e, bir defter, e, not defteri vesaire yahut başka bir parça da olabilir. E, böyle kalın bir mukavva da kullanabilirsiniz. Ölçüsü dediğim gibi tamamen size kalmış. Şimdi püskül yapacağım. Şöyle tığımı bırakayım.
Yine aynı penye ipimle, dediğim gibi bunu ribbondan da yapabilirsiniz ama ribbon çok fazla etrafı kirlettiği için, e, ben penye ipi tercih ediyorum ama ribbondan da yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde kartonuma penye ipimi tutturuyorum ve sarıyorum. Sararken de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane benim için yeterli şu anda. on beşinciden sonra şuradan dibinden, bakın şuradan kesiyorum. Ve, e, tahminen on beş yirmi santim bir parça kesiyorum. Kartonumun içerisinden geçiriyorum. Ve şu tepeden bağlayacağım. Tam tepe noktasından sardığım ipi bağlıyorum. İki tane düğüm yeterli. Çıkarıyorum sonra. Şöyle bağladığımız noktaları tutalım. Şimdi buradan bir tane de buradan düğüm atacağım. Tekrar penye ipimden bir parça keseceğim. Tahminen bu da, e, hemen hemen on beş yirmi santime yakın olacak. Şuradan bağlayacağım. Bakın üstten bağladım. Bu kısımdan penye ipimi bağlıyorum. Yani püskülümüzün, e, şu baş kısmını oluşturacağım. Bir tane ipim dışarı çıkmış, hemen onu da içeri alıyorum. Şuradan. Evet, buradan iki tane düğüm atacağım sıkı bir şekilde. İki tane düğüm atacağım. İki tane düğümden sonra şöyle elime düzleyerek şimdi bu uzun kalan ipleri en son keseceğim. Önce şu birleşik olan ipleri birbirinden ayıracağım. Gördüğünüz gibi ayırdım. Şimdi şu arkada düğümlediğim noktada kalan iki ipi de şöyle keserek. Şimdi elinize şöyle, e, püskülünüzü alıp, e, uzun kısa noktaları eşit gelecek şekilde bütün hepsini eşitleyerek bütün uzunluklarını bu şekilde bir temizleme yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi böyle minik bir püskülüm oluştu. Kenara alalım. Şimdi bunu e, zincirimize takmadan önce zincirimizi çantama monte etmek istiyorum. Püskülü de bu şekilde yapıyoruz. Sonrasında e, zincirimize bunu monte edeceğiz. Ama ben e, püskülümü şöyle kenara koyacağım. Çantamıza e, zincirimizi nasıl geçireceğiz onu göstermek istiyorum. Çantamızı bu şekilde bükmüştük, hatırlayın. Ölçüsünü siz ayarlayın. Şimdi e, şöyle sayacağım. bir, iki, üçüncü sıradan zincirimi, yani çantamın bağlama noktasını geçireceğim. Tığımı bakın bu şekilde bu şekilde geçiriyorum. Tığımın uç kısmına zincirimden yahut e, şu ipten de geçirebilirim. Şimdi bu e, içeriden örgümüzün içerisinden çektiğimiz zinciri tek tek geçireceğim. Şöyle ipten tutmak daha kolay olacak. Ben bunu göz kararı yapıyorum. Ee, sizler dilediğiniz e, tarafa, dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Buradan çıktı bile. Şimdi şuradan bu şekilde çok rahatlıkla çıkıyor zaten. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkardım. Şimdi aynı işlemi yan tarafında da uygulayacağım. Bu şekilde aldım. Bakıyorum şöyle eşitliyorum elimle göz kararı. Şuradan batmam uygun olacak. Arkadan da bakıyorum. Şuraya batacağım. Ve yine diğer ucundan çantamı zincirine geçireceğim. Bakın bu şekilde. Şimdi çantamın e, bağlama kısmını oluşturduk. Şimdi arka kısma şöyle göstermek istiyorum. Şuralara e, diğer hazırladığım kulpları geçireceğim. Önceki şunu geçirmek istiyorum. Bakın şöyle. Kısa kalan tutma yerini geçireceğim. Hemen beyaz ipin alt kısmına geçirmek istiyorum. Yine aynı şekilde zincir çektiğim ipten içeri doğru çekeceğim. Diğer şöyle bir göz kararı hemen yerini belirleyip buradan da ipimi geçireceğim. Ve içeri doğru zincir kısmını çekeceğim. O e, kulp kısmı dışarıda kalacak. Bakın gördüğünüz gibi kulp kısmı dışarıda kaldı. Çantamın ağzını açalım. Şuradan bağlayacağız.
Bakın buraya bir tane düğüm atacağız. Sonrasında bunu temizlemesini siz yapabilirsiniz ama ben videoda hızlı olması açısından çok uğraşmayacağım. Sadece nasıl yaptığımı, teknikle yaptığımı anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde düğümledim bakın. Tutma yerim. İçeriden düğümledim. Tutma yeri bu şekilde oluştu. Şimdi e, kalan e, iki kulbum vardı. İki kulbumun e, uçlarını şuradan aynı noktadan, yani bir üstünden geçireceğim ben. Şöyle tığımı tığ yardımıyla alsam daha kolay olacak. Şuradan uzun olan kulbumun bir tanesinin içeri geçiriyorum. Ve yine aynı şekilde düğüm atıyorum. Bakın düğümümü attım. Bu şekilde düğümümü attıktan sonra şimdi e, çantamın şimdi tek bir tanesini anlatayım, diğerine anlatmaya gerek yok. Bu şekilde diğerini de buradan yapacağız. E, şimdi kulpumuzun alt kısmını bağlayacağız. Bunu da şöyle desenlerden eşit gelecek şekilde ayarlayıp mesela şurası benim için uygun. Şöyle tığımı içeriden geçireceğim yine. Kulpumuzun diğer ucunu alacağım. Ve yine aynı teknikle içeri doğru çekeceğim. Çektikten sonra bakın zaten girmiyor o kulp kısmı. Buradan e, içeriden de çok içeriği gösteremeyeceğim ama buradan da bir tane düğüm attıktan sonra çantamızın şöyle göstermek istiyorum. Kulp kısmını bakın şöyle göz kalabalığı olmasın, daha rahat göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde tutma kısmını da bağladık. E, çantamızın diğer kulp kısmını ve aşağı kısmını da bu şekilde içeriye sabitledik. Şimdi diğerini de sabitleyeceğiz ama ben e, onu sonradan yapabilirim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi burada püskülümüzü anlatmak istiyorum. Evet, şimdi ben diğer püskülümü birleştirdim. Şimdi burada e, püskül kısmını nasıl birleştireceğiz onu anlatacağım. E, birleştirdiğim nokta vardı, zincir vardı hatırlıyorsunuz çektiğim. Şimdi bu zincirin e, biraz şöyle genişletiyorum ilk çektiğim kısmını. Tığımı içerisinden geçiriyorum ve şu iki tane bağladığım noktadan zincirimin içerisinden geçiriyorum. Ve burada zincirimi sıkılıyorum. Bakın bu şekilde zincirimi sıkıladıktan sonra sonra teker teker diğer ipimle bir sonraki ipimden, yani zincirimden devam eden ipimle burada bağlıyorum. Bir tane onunla bağlıyorum. Tekrar bırakıyorum. Diğer ipimde diğer e, zincirimin ipini bununla da bağlıyorum. Bu şekilde sıkılıyorum. Şimdi şu iki uzun ipi püsküle vereceğim. Diğer iple de bakın şöyle önce şunları verelim. Daha ince bir tığ alacağım. Şuradan Şu kısımdan, bu arada şurada bir düğüm atmıştık hatırlayın püskülümüze. Onu da şöyle yukarı doğru kalan kısmını içeri doğru tığımızla beraber çekeceğiz ki e, muntazam görünsün, düzgün görünsün. Bu şekilde içeri alacağız. Yukarı doğru olan kısmı bu şekilde düzleyeceğiz. Şimdi o iki uzun e, bağladığımız iki ipi de aşağı doğru çekip püsküle dahil edeceğiz. Daha ince bir tığ kullanmanız gerekebilir bu aşamada. Bu şekilde. Diğerinde gördüğünüz gibi ikisini de geçirdim. Sonradan temizlemesini yapacağım zaten. Şurada bir dalgalanma oldu. Şunu şuradan. Evet. Şimdi burada diğer kalan zincirimden kalan ipi şurada düğüm olduğu için çirkin göründüğü için etrafına bu şekilde bir sıra ipi açarak dolanacağım. Ve bu şekilde bakın gizleyeceğim. Gizledikten sonra fazla kalan kısmı şu bir tane daha dolanabilir. Biraz kalın olsun. Şimdi arka kısma gelecek şekilde buradan keseceğim. Ve sonra kestikten sonra e, iğneme ipimi geçirmiştim beyaz renkli. Bunu gizleyecek şekilde dikeceğiz. Bu şekilde. Bu gizleme dediğim gibi tamamen size de kalmış. Bunu başka bir teknik biliyorsanız eğer onunla da tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde ben şimdi alelade diktim ama maksat tarif etmek. Şimdi bu şekilde bunu sıkıladıktan sonra zaten görünmeyecek. Şimdi fazla kalan kısımları da ipimizle keselim. İpimizi makasımızla şöyle temizleyelim. Fazla kalan kısımları. Evet, şöyle temizledikten sonra şu ipimizi de ben sonra sıkılarım. Çünkü bayağı e, vakit gidiyor videoda. Bu şekilde püskülümüzü yaptıktan sonra çantamız artık hazır. Buradan e, çantamızı artık bağlayabiliriz. Dediğim gibi bu tamamen ölçüsü e, sizin zevkinize kalmış. Evet, çantamızı gördüğünüz gibi bu şekilde bitirdik. Ben arka kısımlarını da e, tamamladım. Çantamız bu şekilde oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kullanacak olanlara da güle güle kullanın diyorum şimdiden. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.